Erzurum'un manevi önderlerinden Alvarlı Muhammed Lütfi Hazretleri, Efe Hazretlerinin yazmış olduğu çok güzel sözler var. Bu sözler Kudüsi Divanı'nda da geçer efendim. Şu an nefes olarak ilahi formunda da Türk halk müziğindeki ilahinin karşılığı nefestir. Nefes formunda bir eseri sevgili ilk solistimiz Mustafa Çaltılı Bey okuyacak. Seyreyle güzel kudreti Mevla neler eyler, Allah'a sığın adli Teala neler eyler diyecek sevgili Mustafa Çaltılı. Bir alkışlıyoruz efendim.
Seyreyle güzel kudreti Mevla neler eyler canan canan. Seyreyle güzel kudreti Mevla neler eyler canan canan. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Allah'a sığın adli Teala neler eyler. Allah'a sığın adli Teala neler eyler.
Meyleyle mezem gayrısına, tövbeler olsun canan canan. Meyleyle mezem gayrısına, tövbeler olsun canan canan. Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım.
Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Şol yüzleri dost, özleri düşmandan usandım.
Suları şikest meyleri kalp, Hazreti Hak'tan canan canan. Suları şikest meyleri kalp, Hazreti Hak'tan canan canan. Bir ane değil ettim.
isyandan utandım. Bir ane değil ettiğim isyandan utandım. Bir ane değil ettiğim isyandan utandım. Bir ane değil ettiğim isyandan utandım.